Beşiktaş, Spor Toto Süper Lig'in yirmi yedinci haftasında bugün Fenerbahçe'ye konuk olacak. Siyah Beyazlılar, Fenerbahçe maçın hazırlıklarını dün yaptığı antrenmanla tamamladı. B J K Nevzat Demir Tesislerinde Teknik Direktör Şenol Güneş yönetiminde yürütülen bir antrenman, kondisyon ve taktik çalışmasıydı. Pas antrenmanı ile devam eden antrenman, taktiksel çift gol maçıyla tamamlandı. Takım daha sonra kampa girerek maç saatini beklemeye başladı. Altı takımla yarıştı Siyah Beyazlıların teknik direktörü Şenol Güneş de lig kariyerinde bir ilki yaşamak için Kadıköy'e gidecek. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında başladığı antrenörlük kariyerinde Beşiktaş, Trabzonspor, Bursaspor, Boluspor, Antalyaspor ve Sakaryaspor'un başında ligde yirmi bir kez Kanarya'ya konuk olan Şenol Güneş, on beş mağlubiyet ve altı beraberlik alırken karşılaşmadan galibiyetle çıkamadı. Son deplasmanda kazanan yok Şenol Güneş, Beşiktaş Teknik Direktörü olarak iki bin on beş iki bin on altı sezonunda Ülker Stadı'na Fenerbahçe ile ilk maçına çıktı ve Sarı Lacivertliler bu maçı iki sıfır kazandı. Sonraki sezon Kadıköy'de oynanan mücadele golsüz eşitlikle sonuçlanırken, Fenerbahçe iki bin on yedi iki bin on sekiz derbisini iki bir kazandı. Şenol Güneş, iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda Beşiktaş ile son deplasmanına Fenerbahçe'ye gitti ve maç bir bir berabere bitti. Bursaspor'la kupa kazandı. iki bin on dört iki bin on beş sezonunda Bursaspor'un teknik direktörlüğünü yaptığı dönemde iki bir mağlup olduğu ilk mücadelenin rövanş maçında Kadıköy'de sahaya çıkan Bursa temsilcisi, Sarı Lacivertlileri üç sıfır mağlup ederek şampiyonluğa yükseldi. Son. Bu maç Şenol Güneş'in Fenerbahçe'ye karşı tek deplasman galibiyeti olarak kayıtlara geçti.